Merhaba, iyi günler. Ticari Emlak Danışmanınız Remax Haşmet Çelik'ten hepinize Covid-19 salgın günlerinde sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Bu vesile ile 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı ve Büyük Meclisimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutluyorum. Yaklaşmakta olan Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Gayrimenkulün değerli sahibi satılık ya da kiralık mülklerinizle ilgili uzun süredir pazardaysanız ve işleme dönüşmeyen mülkleriniz varsa gerçekten bu hem sizin için kayıp olduğu kadar hem de ülkemiz ekonomisi için kayıp olduğunu bilmektesiniz. Bu manada tahmini olarak söylüyorum, mülkünüzün pazarlama sürecinde yanlış fiyat politikasıyla beraber doğru alıcılara ulaşamamak gibi bir sorunu yaşıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ticari Emlak Danışmanınız Remax Haşmet Çelik olarak size doğru fiyatlama noktasında doğru fiyat ekspertiziyle beraber en hızlı sonuçlara doğuracak hizmeti sunmaya talibim. Eğer bir emlak danışmanı desteği almıyorsanız bu hizmete öncelikli olarak talibim. Ya da bir emlak danışmanı hizmeti aldığınız halde uzun süredir mülkleriniz pazarda işlem yapmayı bekliyorsa burada doğru raporlamaya ve doğru fiyat analizlerine ihtiyacınız vardır. Bu konuda size sağlıklı, nitelikli bilgileri sunmak üzere hazırım. Ticari emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik olarak bu salgın günlerinde tekrardan sizlere ve sevdiklerinize sağlıklı günler diliyorum. Bu vesileyle kaybetmiş olduğumuz, vefat eden, Covid-19 sebebiyle vefat eden insanlarımıza başsağlığı diliyorum. Geride kalan insanlara sabırlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.